Herkese merhaba. Devam ediyoruz. Um, Spleef'e değil mi Nuri? Nuri şu.
Böyle bir iki oyun üstü açacağız. Oğlum hepsi bana vuruyor. Rasim adamlar gelmiş.
Daha başlamadı oğlum. Bunlar salak kendilerini öldürdüler herhalde. Hadi at. Birisi öldü. Sen öldürdün.
Lan kendi altımı öldüreceğim.
Çık şuradan. Abi kastı. Öldürdüm. Öldürdüm Nuri.
Yine ben öldürdüm. Bir de okçuyum diye geçiniyor burada.
Ya oğlum ben nişan alıyorum. Sen nasıl öldürüyorsun? Uy.
Sen mi beni öldürdün?
Hayır.
Rasim Can kendi kendini öldürdüm, ben kazandım.
<laughs> Aşağı düştüm. Hepsini birleştireceğim bunların. Evet, devam edelim.
Arena bir.
Anne neredesin?
Buradayım.
Neredesin oğlum, göremiyorum seni.
Oha lan, oklar aşağı düşüyor, çok güzel.
Sen beni görüyor musun?
Abi Minecraft'ta çok iyi bir şey o. Aşağı düşüyor oklar.
Sen şuradasın. Ama gözükmüyorsun sen, biliyor musun şu an? Görünmez Nuri. Ya gelen olmayacak ya. Bitire yok, başlıyor. Aha ben hiç kimseyi göremiyorum. Hah. Birisini görüyorum. Nuri seni göremiyorum bir tek.
Ben çünkü boş adamım.
Başlıyor. Kaç kişi var la oyunda? Bir dur la yerinde. Ha!
Rasim öldü, Rasim öldü, Rasim.
Ha! Aşağı düşüyordum.
Ben aldım.
Tamam. Aa, izlediğiniz için teşekkürler. Çok kısa bölümdü biliyorum. Hadi başka bir mini game oynayacağız değil mi Nuri? Hadi.
Evet.
Evet hadi.